Merhaba çocuklar. Hikayemizin ismi Küçük Kırmızı Balık. Şimdi size Küçük Kırmızı Balığın başından geçen bir macerayı anlatacağım. Okyanusun derinliklerinde masmavi suların içinde yaşayan küçük kırmızı balık yaşadığı yerden çok sıkılıyormuş. Bu küçük kırmızı balık bakalım şimdi annesine ne söylüyor? Her gün annesine, "Anneciğim, ben artık okyanusun diğer ucunu görmek istiyorum. Orada farklı balıklarla tanışmak, başka yerlere gitmek istiyorum." Annesi de ona bunun tehlikeli olduğunu, ona zarar verebilecek başka canlıların var olduğunu söylermiş. Ama yine de küçük kırmızı balık hep okyanusun diğer ucunu görmek istermiş. Günlerden bir gün küçük kırmızı balık masmavi sularda dolaşırken bir grup deniz yıldızının konuşmalarını duymuş. Aralarından bir tanesi okyanusun diğer ucunda gördüklerini anlatıyormuş. Orada rengarenk mercanların, deniz atlarının, istiridyelerin olduğundan bahsediyormuş. Zaten başka yerleri görmeyi çok isteyen küçük kırmızı balık o anda kararını vermiş. Evet, evet. O da tıpkı deniz yıldızı gibi okyanusun diğer ucuna gidecekmiş. Ve hiç kimseye haber vermeden hayallerinin peşinden gitmeye başlamış. Ne olabilir ki? Küçük kırmızı balık kendine sadece o çok merak ettiği yerleri görüp yine geri döneceğim demiş. Bunları düşünerek yüzmüş, yüzmüş, yüzmüş. Henüz çok uzaklaşmamışken yolda Bayan Yengeç ile karşılaşmış. Bayan Yengeç ona, "Nereye gidiyorsun kırmızı balık?" diye sormuş. Annesine haber vermesinden korkan küçük kırmızı balık Bayan Yengeç'e, "Hiç, hiçbir yere, sadece buralarda dolaşıyorum." Bayan Yengeç ise, "Sakın çok uzaklaşma, çünkü tehlikelere karşı kendini koruyamayacak kadar çok küçüksün," diyerek onu uyarmış. O kadar çok yüzmüş ki birazcık dinlenmek için bir kayaya yaslanmışken karşıdan gelen köpek balığını fark etmiş. Köpek balığı çok büyükmüş. O kadar çok korkmuş ki Tir tir titremeye başlamış. Küçük kırmızı balık hemen kayanın arkasına saklanmış. Ne yapacağını bilmez halde etrafa bakınırken bir el uzanmış ona yardım etmek için. Bu Bay Ahtapot'muş. Bay Ahtapot saklanması için yardım etmiş küçük kırmızı balığa. Köpek balığı tehlikesi geçtikten sonra "Tek başına nereye gidiyorsun ufaklık?" diye sormuş. Küçük kırmızı balık da "Ben okyanusun diğer ucuna gitmek istiyorum. Fakat annem buna izin vermiyor. Bu yüzden ben de anneme haber vermeden buraya kadar geldim." Bunun üzerine Bay Ahtapot küçük kırmızı balığa bu yaptığının çok yanlış olduğunu, annesinin onu çok merak edeceğini, bu yüzden de eve geri dönmesi gerektiğini söylemiş. Zaten köpek balığından çok korkan küçük kırmızı balık hemen hatasını anlamış. Eve geri dönmeyi kabul etmiş. Bay Ahtapot'la birlikte yaşadığı yere doğru tekrar yüzmeye başlamış. Eve geldiklerinde annesinin çok üzgün olduğunu gören küçük kırmızı balık hemen annesine sarılmış, yanına gitmiş. Annesi küçük kırmızı balığa "Senin için çok endişelendim küçük balığım. Bir daha asla bana haber vermeden hiçbir yere gitmemelisin." Küçük kırmızı balık da "Özür dilerim anneciğim. Sana haber vermedim ama bir daha sana haber vermeden hiçbir yere gitmeyeceğim. Söz veriyorum. Affettin mi beni?" "Tabii ki affettim. Gel buraya, sana bir sarılayım." Sonra Bay Ahtapot geri dönmüş ve Bay Ahtapot'a gitmeden önce küçük kırmızı balık şöyle demiş. "Beni tehlikelerden koruyup evime geri getirdiğin için çok teşekkür ederim." Bay Ahtapot'la vedalaşıp annesiyle birlikte mutlu hayatlarına devam etmişler.